Efendim anne.
Feriha bana bak. Karakola gidiyorsan eğer...
Tekneye gidiyorum anne, tekneye.
Ha iyi. Varınca haber et bana.
İyi.
Tekneye mi?
Emir, sen ne yapıyorsun burada?
Okula gidemedim. Evde de duramadım. Seni görmek istedim.
Bir şey mi oldu?
Ya ben babamı biliyorum. Hala biliyorum. O hiçbir şey yapmadı.
Emir, bunu konuşmayalım gerçekten.
Tekne mi demiştin?
Ha, evet.
Bugünü seninle geçirmek istemiştim. Babanlarla denize açılacaksın.
Yok, açılmayacağız. Uğramam lazım sadece.
E gel bırakayım o zaman seni. Hadi.
Levent, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. E gelsene içeri.
Oraya gelmek istemiyorum. Şurada oturulacak yerler var. Bir yerde oturup konuşalım mı?
Peki.
Konuşamıyorum.
Görüyorum.
Buraya gelmemeliydim. Seninle konuşabileceğimi düşünmek çok büyük bir hataydı. Hiç umurunda değil ki.
Umurumda olmayan ne Sanem? Hı?
Ben bir aptallık yaptım. Kocamı aldattım. Ama senin için sadece sıradan bir geceydi.
Bak, aptallık belki. Ama sıradan hayır. Yanlış ya da geç. Seninle yaşanan hiçbir şey sıradan değil benim için.
Bekliyorum seni. Bugün bizim olacak. Duydun mu?
Hı. Hemen geliyorum.
Efendim.
Levent Bey. Levent Bey.
Emir Bey, şüpheliler yakalanmış. Verdikleri ifade doğrultusunda hakkınızdaki suçlama geri çekildi efendim.
Sağ olun. Teşekkürler. Feriha, suçluyu bulmuşlar. Yakalamışlar.
Ay çok şükür. Çok şükür.
Dur hemen babamı arayayım da çıkalım.
Tamam.
Baba sana güzel bir haberim var. Aşkım.
Merhaba. Sonunda annenle beni tanıştıracaksın. Merhaba. Emir ben. Daha önce otelde karşılaşmıştık. Evlilik yıl dönümünüzde. Pek konuşamadık. Geçen de defileye gelmiştiniz ama karşılaşamadık.
Memnun oldum.
Sizi de Feriha'yı okula bırakırken görmüştüm. Emir ben.
Levent.
Ee, Levent bizim çok yakın bir aile dostumuz.
Öyle mi? Feriha baban da burada mı?
Yok.
Siz denize mi açılacaktınız?
Emir hadi gidelim biz.
Neyse, ben tanıştığıma çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Sanırım seni dinlemek istiyorum.
Şu haline bak. Annenle tanışırken benim heyecanlı olmam gerekiyordu. Siz annenle bozuk muydunuz? Yapmamam gereken bir şey mi yaptım? Yanlış bir şey mi söyledim? Feriha bir şey söylesene.
Hayır, sen yanlış bir şey yapmadın.
Ellerim buz gibi. Sen iyi değilsin. Ne oldu?
Ya lütfen, iyiyim ben. Bir şeyim yok. Hadi gidelim.
Peki. O zaman rahat konuşabileceğimiz bir yere gidiyoruz.
Sana söylemiştim. İnsan çalıştırmayı bilmiyorsun. Eğer buraya temizliğe gelen kızı motoruna atıp okula götürmeseydin, bu kız da bundan yüz bulup sevgilisini buraya getirmezdi. Babamın teknesi diye.
Ya parayı bırakmaya gelmiş Sanem. Geçen sefer temizliğe geldiğinde ikimizin de acelesi vardı. Paraları karıştırmışız.
İnanamıyorum ya. Ay Feriha bizi gördü, inanamıyorum.
Ama sen yanlış davrandın bence. Resmen Feriha'nın annesini oynadın.
Başka ne yapabilirdim Levent? Kapıcımın kızı bizi öpüşürken gördü, farkında mısın? Bu nasıl bir delilik ya? İnsan nasıl böyle bir yalan söyler? Nasıl bir yalan?
Artık senin de parçası olduğun bir yalan.
O acıdığımız kapıcı kızı dediğimiz Feriha, Cansu'nun hayallerinin erkeğini almış. Yani beni, oteli, Haldun'u, Cansu'nun sahip olduğu her şeyi almış. Böyle bir kızdan her şey beklenir. Feriha her şeyi yapabilir. İnanamıyorum ya. Benim aptallığım. Ya onu buraya kendi ellerimle getirdim.
Sanem, artık sakin ol biraz ya. Kendi kendini korkutuyorsun şu an.
Ha başka ne yapabilirim? Ya benim hayatımın tek sırrı bu kızın dilinin ucunda. Başka ne yapabilirim?
E canım git bir konuş. Tamam, bir yalan var ortada, yalan söylemiş. Ama git bir sor bakalım niye söylemiş, niye yapmış bunu?
Konuşsam ne olacak? İçimi rahatlatacak ne diyebilir ki?
Böyle bir yalancıya nasıl güvenilir?
Sen şimdi Feriha'nın bu gördüklerini kullanacağını mı düşünüyorsun?
Konuş benimle. Sen de bendensin. Konu aileye gelince kapanıyorsun. O kadar aynıyız ki. Şu an ne düşündüğünü, ne istediğini biliyorum. Şimdi seninle sadece susacağım. Ama sen de bil. Ne zaman konuşmak istersen ben buradayım.
Vay Ömercik. Karne ne durumda bakalım?
Hepsi beş olacaktı ama öğretmen taktı.
Hep takarlar zaten. Top sana çok yakışıyor ya. Sen de gelecek görüyorum.
Yanlış görüyorsun Lara abla. Bak topum öldü.
Anne ben çıkıyorum.
He, hayır dur kız, unuttum ben dün harala gürele. Bu Levent Bey'in parasını verdin mi? Ne oldu, bir şey dedi mi adam?
Yok demedi. Verdim de işte bu haftanın parasını almayı unuttum.
İyi olsun, haftaya alırsın.
Anne ben artık teknede çalışmak istemiyorum. Başka bir iş bakacağım.
Nasıl bırakacaksın işi? Ne oldu, zor mu geldi? İyi canım, ben çalışırım.
Olmaz.
Niye?
Annen e, denizin üstünde sakatlıyorsun kendini. Ya, yapamıyoruz yani. Ayrılalım oradan biz.
E niye bırakacağım ya? Aa, olmaz, ben o paraya ihtiyacımız var, ben cık, bırakmam.
İyi çıkıyorum ben.
Allah Allah, ne bırakacağım ya? Niye başkası yesin parayı? Ben bırakmam.
Ömer. Ben okula gidiyorum ablacığım. Oh.
Feriha, seninle konuşmak istiyorum.
Efendim.
Çıkıyorum ben, seni alacağım.
Okulda buluşalım mı? Benim biraz işim var.
Peki ama geç kalma.
Tamam.
Gel hadi, ben seni okula bırakırım. Yolda konuşuruz.
Ömer. Al bakalım.
Bana mı aldın?
Sana tabii. Karne hediyesi. Ama bir dahaki sefer hepsini beş isterim ona göre.
Teşekkür ederim.
Demek seni ilk kez teknede kurtarmadım. Daha önce defalarca yalanlarına yardım ettim, fark etmedim. Otelde, defilede. Emir Sarrafoğlu'nun sevgilisi sende de. Herkese yalan söylerken Cansu'ya başından beri söylediğin her şey doğruydu.
Doğruydu.
Nasıl bu kadar ileri gidebildin Feriha? Ben sana yardım etmek için Haldun'la zıtlaşıp seni otelde işe soktum. Sen garsonluk yaptığın otele babamın oteli dedin.
Ben öyle bir şey söylemedim. Sizi kullanmadım. Annem olduğunuzu da söylemedim. Sadece yanlış anlaşılmalara sustum. Konuşacak gücüm yoktu.
Sen beni kullandın Feriha. Teknede senin yüzünden çok zor durumda kaldım. Yalanına ortak oldum.
Siz teknede zaten zor durumdaydınız Sanem Hanım. Ben oradayım diye.
Nasıl bir terbiyesizlik ya? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Beni korkutmaya mı?
Siz zaten korkuyorsunuz Sanem Hanım. Beni de bu yüzden korudunuz.
Bu kadarı yeter. Seninle kendi hatalarımı tartışmayacağım. Şimdi yapabileceğimiz tek şeyi yapacağız. İkimiz de susacağız.
Ben artık sonuna geldim Sanem Hanım. Emir'e her şeyi anlatacağım. Eğer ima ettiğiniz buysa sizden yardım beklediğim için değil. Zaten susacağım için susuyorum.
Cansu senin Emir Sarrafoğlu'nun sevgilisi olduğunu öğrenirse, beni, babasını, evini aldığını, hayatını çaldığını öğrenirse, neler olabileceğini hayal edebiliyor musun Feriha? Kendini düşünmüyorsun. Peki aileni de mi düşünmüyorsun? Ya annem bunları kaldırabilecek mi?
Annem...
Zehra, Zehra biliyor. Zehra her şeyi biliyor. Siz, siz ne yapıyorsunuz Feriha? Anne kız neler yapıyorsunuz?
Annem bir şey yapmadı. Ben yaptım. Biliyorum benden korkuyorsunuz. Ama korkmayın. Siz kendinizden korkun. Eğer bir tercih yapmazsanız benim durumuma düşersiniz. İyi günler.
Zehra kızının yalanlarını biliyor.
İyi de bundan bize ne?
Ya ne demek bize ne? Feriha ona bizden bahsederse? Kadın benim evimi temizliyor. Kocamın gömleklerini ütülüyor. Ya hayatımın tam ortasında.
Ya iyi de Sanem korkuyorsun ve ne olacağını bilmiyorsun diye kadıncağızdan ne istiyorsun? İşten mi çıkaracaksın onu ya?
Zehra'yı kızdırmayı göze alamam. Onlar için endişelenmene hiç gerek yok.
Ne demek şimdi bu?
Ben seni sesinin tonundan anlayacak kadar iyi tanıyorum Levent. Canavar Sanem kendini kurtarmak için zavallı bir anne kızı hedef alıyor. Bu değil mi bu?
Sen hiçbir şey anlamıyorsun Sanem.
Asıl sen beni anlamıyorsun. Hiç anlamıyorsun. Korkularımı anlamıyorsun.
İyi de bu kadar korkuyorsan neden hala buradasın? Ben sadece bunu anlamıyorum.
Gideyim mi istiyorsun?
Kalmanı istiyorum. Ama bu şekilde değil. Korkularını ve endişelerini bir tarafa bırak, benimle kal.
Neden bu kadar korktuğumu sormayacak mısın?
Cevabını bildiğim bir şeyi niye sorayım ki?
Ne biliyorsun?
Saygı duyduğum bir soyadım var. Bir kızım var. Seni sevmediğine inansan da sorumluluğunu taşıdığın üvey bir kızım var. Ha, bir de yeni dekore ettiğim bir evim var. Burada sadece İzmirlisin. Ama orada ait olduğun bir hayat var. Bir ev. Sanem, Sanem İ- İlhanlı. Anne, üvey anne ve eş.
Sanem İlhanlı. Ve senin İzmirlin. İki ayrı kadın gibi. Tuhaf hissettim. Peki ben hangisiyim? Hangisini kaybetmekten daha çok korkuyorum acaba?
Sen söyle. İzmirli mi, İlhanlı mı? Hangisinin kaybedecek daha çok şey var sence?
Ben Zehra'yı işten çıkarmayacağım. Sen Feriha ile devam eder misin? Sana kalmış. Ama onları kışkırtacak bir şey yapmak istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.